Yaşantılarımı ve çalışmalarımı paylaştığım Birkan kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün videomuzun konusu bu güzel kız. <laughs> Beni ısırabilir. Kaç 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 buradan. Şimdi onu sahiplenmeye nasıl karar verdik? Bunu anlatacağım. Ee, bizden başkasına bu video yarar mı? Aslında yaramayabilir ama şöyle söyleyeyim. Eğer kedi sahiplenmeyi düşünüyorsanız ve daha önce sahiplenmediyseniz ne kadar çok hikaye dinleseniz o kadar kârdır. Çünkü o tecrübeler birleşiyor ve gerçekten e, evde sizin işinize yarıyor. Bunu e, biz sahiplenmeden önce izlediğimiz videolardan gördüm diyebilirim. Birinci maddemiz kedi sahiplenmeye nasıl karar verdik? Öncelikle ben kedi hiç istemedim. Ben zaten böyle çok hayvan bakan biri de değildim. E, ailemde de böyle yoktur yani. Hani bu kültür gelişmemiştir. Çok fazla evde evcil hayvan bakılmaz. Ama eşimin ailesi, ki eşimi tanıyorsunuz geçmiş YouTube tecrübelerimden, birlikte müzik yapıyorduk. Onun ailesi daha böyle bu konuda sıcaktı ve eşim de eski evinde kedi sahiplenemediği için, onun kuşu vardı. Böyle hep kedi istedi. Ben de bunu içten içe istemiyordum ama bir yerden sonra artık onu kıramadım ve isteğini kabul ettim. Bunu da istememe sebebim kediyi sevmemem ya da hayvan sevmemem değil de aksine fazla duygusallaşmam ve ona çok duygusal olarak bağlanmak da açıkçası. Her neyse, ben bu isteği kabul ettim. O dönemde de eşim e, İzmit'e ilk geldiğinde, Kocaeli'ye ilk geldiğinde vergi dairesinde çalışmaya başladı ve orada bir tane çok sık bahsettiği anne kedi e, diye sonra papatya olarak adlandırdığımız bir kedi vardı. O kedinin yavrularından sadece bir tanesi yaşadı ve o kediyi biz sahiplenmeye karar verdik. İsmi Kivi olacaktı. Ama ne yazık ki onu kaybettik. E, biz de ona çok üzüldük. O dönem hatta yani şöyle söyleyeyim. Her gün böyle eşim gelip hani videolarını falan gösteriyordu bana ve gerçekten çok etkilemişti. Şimdi konuyu zaten uzatmayacağım çünkü duygusal olarak çok etkilendim. Ben bunlardan bir de çok kolay böyle yara alan bir insan olduğum için hemen eşime işte dedim, kırmızı çizgi çektim. Tamam, kedi sahiplenmiyoruz dedim. Eşim üzüldü. Dedi işte bir özellikle bir sokak kedisi istiyorduk zaten. Hiç cins kedi düşünmedik bile. Dolayısıyla sokaktaki bir kediye umut olabiliriz diye bunu istedi yani. Hani eşim de şu açıdan bakan bir insan da değildir. Kısaca onu da bahsedeyim. Evde bir kedi olsun, şirin olsun, sevelim gibi değil de gerçekten ona yuva olalım kafasında biri olduğu için bu düşüncesine saygı duydum. Ben de işte biraz isteyerek, biraz da hani böyle onu kıramayarak e, internetten baktığı kedilere yorum yapmaya başladım. Dedim tam madem alacaksak böyle çok şebelek suratlı, o resmi de hani eşim bana gönderecektir. Çok şebelek suratlı bir kedi gördük. Ben onu görür görmez dedim ki bu çok tatlı, şirin, bunu alalım dedim. Biraz da konuyu da kapatmaya çalışıyorum. O yüzden ilk bakışta seçtim. Sonra onun peşinden koştuk. Ben tabii şey, hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek gelmiş diye bir durum var ya. Yine işte aynı şey gelecek, o kediyi de kaybedeceğiz. Ee, bir de o dönem böyle hani bir buçuk yıl önce falan diyebilir miyim ona? Bir buçuk yıl önce böyle pandemi önlemleri çok böyle artık artmış. Evden çıkamıyoruz, sokak yasakları. Hani gidip de onu al- alamıyoruz ki arabamız da yok o zaman.
Hani nasıl gideceğiz, alacağımız yerde biz İzmit'in bir ucu diyeyim, öyle söyleyeyim. Kolay bir yer değildi bizim için dolayısıyla. Ondan dolayı bir e, sürüncemede kaldı benim kafamda ama en sonunda net bir şekilde karar verdik ve ona yöneldik. Burada da ikinci maddeye geliyoruz. Kedimizi nereden bulduk? Sahibinden nokta com'dan bulduk. Orada sadece hani bu böyle cins kediler değil, aynı zamanda insanlar sahiplendirmeye çalıştıklarında siz de buralara bakabilirsiniz. Oradan ilan veriyorlar. Siz de ilgileniyorsunuz, alıyorsunuz. Zaten ücretsiz oluyor genellikle bunlar. E, sokak kedisi ise öyle oluyor. Zaten siz endişelenmeyin, onu ücretsiz bile sahiplenseniz kedi bakımı maddiyat olarak çok fazla. Bunu da başka bir videonun konusu yapacağım. Şimdi üzerine konuşmayacağım. Her neyse, pandemi önlemleri, işte yoğun programımız derken bir şekilde biz bugünkü kedimiz olan Pipet'i almaya Darıca'ya gittik. Arabayı bile ödünç aldık, öyle söyleyeyim yani. Gittik bir şekilde bulduk. O zamanki halinin videosu da var zaten, küçük halinin. Müthiş tatlı böyle tekir kedi. Ben onu ilk gördüğüm anda dedim ki tamam dedim, hani çok böyle ısınacağımız bir kedi, iyi ki onu seçmişiz dedim. Ve aldık. İlk arabaya bindiğinde bile böyle biraz endişelenmişti ama eve geldi ve daha sonra evimizin bir üyesi oldu. Biz Pipet'i gördüğümüzde en minik haliyle görmüştük ve not almışım buraya da kırk beş günlük olarak kayda geçmiş. Bu tam olarak doğum tarihi belli değildi. Veteriner yaklaşık bir tarih yazacağını söylemişti. Sahiplendiğimiz günde tam olarak on yedi Mayıs iki bin yirmi birmiş. Zaten bütün tarihleri, aşıları olsun, sahiplenme olsun, hepsini eşim kaydetti. O yüzden aslında bu videoyu böyle yaparken biraz daha hani şey hissediyorum. Hani burada eşimin konuşması lazım. O çok daha iyi araştırdı. O süreçten de ayrı bir videoda bahsedeceğim. Şimdi genel olarak sahiplenme sürecimiz buydu. Şimdi sahiplenme sürecimizle ilgili bir şey daha belirtmek istiyorum. O dönem hani dedim ya sokağa çıkma yasağı vardı, zor alıyorduk diye. Biz de aslında şeyin farkındayız. Gerçekten hani çok iyi araştırdık. Bu şu an çektiğimiz gibi videoları çok izledik ve gerçekten bebeğin anne sütünü alması gerektiğini, sosyal olarak davranışlar kazandığını ondan çok iyi biliyorduk. Ama kediye bakan kişi bize şunu söylüyordu. Kedi kaçmaya eğilimli. Çok tabiri caizse fırlama bir kedi. Ki şu an o videosunu da koyuyorum, böyle kutudan çıkmaya çalışıyor. Yani kardeşleri arasında da diğer hepsi böyle uysal takılırken bizim kedimiz hep böyle bir işin işte böyle yaramazlığındaydı. O yüzden bize dedi ki yani bu kaçar gider. Siz bunu alabildiğiniz zaman alın dedi. Dolayısıyla biz gerçekten elimizi çabuk tuttuk. O yüzden almamız gerekenden bir tık daha erken almak zorunda kaldık ne yazık ki. Bu şekilde oldu. Hatta şu anda cırt cırt ses eğer geliyorsa, Ee, belki de gelmiyor. O bile onun yaramazlığı, öyle söyleyeyim yani. Koltukla böyle oynuyor. Her neyse. O süreçte biz Pipet'i sahiplendik. İsmini nasıl koyduk? Bir sürü isim arasında Pipet'i seçtik. Son iki üç isme indiğimizde işte incir vardı. Başka ne vardı?
Ceviz.
Ceviz vardı. Bir de Pipet. Pipet en tatlısı ve en orijinali geldi. Ki o konuda da benim kanaatim Orijinal bir isim koyduk. Tatlı bir isim oldu. Yani şimdi de ismini biliyor Pipet. Bu şekilde biz Pipet'i sahiplendik. Anlatırken çok fazla sizi de yormasın diye Pipet'ten görüntüler koydum. Bu bir seri olacak dediğim gibi. Sadece şu anda sahiplenme sürecini anlattım. Sonraki videolarda başka konulardan da bahsedeceğim. Onun da bir önden fragmanını size vereyim aslında. Pipet eve geldiğinde neler oldu? Onun dışında Pipet ve veteriner serüveni ve kedi sahiplenirken genellikle dikkat etmeniz gerektiğini düşündüğümüz şeylerden de bahsedeceğim. Pipet şu an hayatımızda ve biz onu çok seviyoruz. Dolayısıyla ben ilk başta onu istemesem de şu anda ondan da bahsetmem gerekecek kapanıştan önce. Evdeki sanki şey gibi, kötülük paratoneri gibi, paratoner değil mi o kelime? Yani bir gerginlik olduğu zaman düşün, evde bir gerginlik yaşanıyor. Onu görüyorsunuz ve bütün böyle öfkeniz ortadan kayboluyor. O yüzden eve psikolojik açıdan çok güzel geldi Pipet. Ve ben de şu anda çalışıyorum ve şehir dışında olmak zorundayım. Mesela eşimi onunla beraber aslında ona emanet etmiş oluyorum ve gerçekten evde biz e, üç kişiyiz. Yani iki insan bir kedi değil de üç tane birey gibi hissediyoruz. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Video bu kadardı. Bir sonraki kedi videosunda görüşmek üzere. Daha doğrusu bir sonraki pipet videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Pipet. Pipet.